E, şehrimizde e, yapacağımız spor festivali duyurusu için bir araya gelmiş bulunuyoruz. E, bildiğiniz gibi e, şehrimiz nüfus itibariyle de e, genç bir nüfusa sahip. E, aynı zamanda yine öğrenci kapasitesiyle de e, ciddi bir potansiyele sahip bir şehir olduğunu hepimiz biliyoruz. Tabii biz e, gençlerimizin, öğrencilerimizin daha doğru meşguliyetleri olması adına İnegöl Belediyesi olarak ve paydaşlarımızla buna katkı koymak istiyoruz. Tabii e, gerek Milli Eğitim Müdürlüğümüz, gerek Gençlik Spor Müdürlüğümüz bu alanda e, çok ciddi çalışmalar yürütüyorlar. E, bizimki, e, bizim çalışmalarımızda e, bunlara katkı ve destek mahiyetinde yine e, İnegöl Belediyespor Kulübü marifetiyle on beş ayrı branşta hizmetler veriyoruz. E, yine sizlerin de bildiği gibi e, yaz, kış spor uygulamaları e, adı altında e, öğrencilerimizle, sporcularımızla bir araya bulunuyoruz. iki bin yirmi üç yılında da bu kapsamda beş bin sekiz yüz elli bir çocuğumuzu sporla buluşturarak yine önemli bir organizasyona ev sahipliği yapmış olduk. E, bu çalışma yine Bursa'nın, e, Bursa içerisinde yapılan spor faaliyetlerinin içerisinde en kapsamlı organizasyonlardan bir tanesi. E, iki bin on altı yılında, e, başlamıştı Ali Nur Başkan döneminde ve hala biz bunu, e, çok anlamlı ve doğru bir proje olarak görüyoruz ve devam ettiriyoruz. Zaman zaman isimleri değişti. E, işte, e, yine, e, ara verdiğimiz yıllar oldu. iki bin yirmi ikide, e, İnegöl'ün düşman işgalinden kurtuluşu vesilesiyle Kurtuluş Kupası adını almıştı. E, burada, e, yine bu yıl bunu, e, Spor, Başkanlık Kupası adı altında değil ama, e, Spor Festivali şeklinde düzenlemeye devam ediyoruz ve yedincisini gerçekleştirmiş olacağız. Çok kıymetli paydaşlarımızla beraber. Burada biraz <clears throat> bu takvimden bahsetmek istiyorum. on üç Şubat Salı gününe kadar okulların başvuruları alınmış olacak. Ee, yine bu başvurular Belediye Spor Salonu'nun Gençlik Spor Hizmetleri Müdürlüğümüze yapılmış olacak. on beş Şubat Perşembe günü saat on beşte İnegöl Belediyesi Yeni Hizmet Binası Çok Amaçlı Salonu'nda branşların kura çekimi yapılacak. Yani bu, e, hizmet binamızın, e, salonunda yapılacak. yirmi beş Şubat Çarşamba günü Spor Festivali'nin de başlangıcı gerçekleşmiş olacak. Mayıs ayına kadar, Mayıs'ın sonuna kadar devam edecek inşallah bu çalışmalar. Burada ortaokul ve lise kademelerindeki öğrencilerimiz, e, buralara katılabilecekler. on bir ayrı branş belirlemiş olduk. Voleybol, futbol, basketbol, e, futsal, dart, e, tırmanış, oryantiring, bocce, masa tenisi, cross ve satranç olmak üzere. E, burada da, e, elli sekiz ayrı kategoride turnuvalar gerçekleştirilecek. Tabii, e, gelecek talepler doğrultusunda ve kurulabilecek minimum dört okulun dört takım şeklinde olması, e, halinde yeni ve farklı branşlarda oluşturulabilecek. Yaklaşık on bin öğrencinin bundan istifade edilmesi e, bekleniyor. dokuz yüz dolayında da müsabaka planlanmış olacak. E, ben bu vesileyle tabii başta Milli Eğitim Müdürümüz ve yine e, spor, e, Gençlik Spor Müdürümüz, e, kıymetli hocalarıma, kıymetli müdürlerime huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Değerli kaymakamımıza, okul idarecilerimize, e, yine e, bu konuda destekleri olan e, beden eğitimi öğretmenlerimiz, sporla ilintili ilişkili olan öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir organizasyon olacağını şimdiden ifade ediyorum. Biz de bunları takip etmeye çalışacağız. E, hayırlı olmasın diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.